Herkese merhabalar. Yeni bir G T A beş videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde gerçek hayat serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet abi, hafta sonu gerçek hayat gelsin dediniz. Sizin için yetiştirmeye çalıştım. İyi oldu, bir kafa dinleyelim, biraz gezintiye çıkalım. Bir iki lokma bir şey atıştırdım. Baktım Sülo kalkmış erkenden. Bugün Sülo'nun egzoz işleri var. Yemeğe gerek yok zaten. Şunu gördün mü? İnsanın bir zinde başlıyor güne ya. Gavur. Oo, Sülo Bey. Tabii egzoz işi var. Bak kalkmış erkenden yıkamış. Benim tişört de mavi aslında. Size de yakışıyor he. Sülo ne yapıyorsun? Yıkamaya ağlama yapmış. Gıcır olmuş makine. Oh sil sil. Yapıştır. Dur ben de makineyi bir çalıştırayım, bir ısınsın, kendine gelsin. Bugün B M W egzozuna kavuşuyor. Arabam gene pis. Abi kapalı garaj olmayınca işte evin önünde ne kadar yıkasan da gene dura dura pisleniyor ya. Hava soğuk he, bakma bak. Dumanlar çıkıyor yani. Böyle verelim kafayı şu tarafa doğru da. Hadi Sülo hadi, çok silme, bin arabana. Götürelim Muhittin abinin oraya. Hadi bin bakayım. Çizdirmeden çık ağır ağır. Baksana Sülo, gudubet Sülo ya. Bir geldi buraya, yollar silindi ya. Gel bakayım ağır ağır. İyi iyi. Var bir gelişme bunda. <laughs> Ah, araba gün yüzüne çıktı ya. Vereyim ben de bir iç dış bir yıkansın. Akşama bir tura çıkalım. Çekiciyi de almaya gidiyoruz bu arada. Yazılar yazıldı. Ufaktan modifiye işleri başladı da. Modifiyeli ticari bana göre değil ya. Zorlanıyorum <laughs> yaparken. Bana ticari dedim mi direkt etiket abi. Hemen böyle modifiye işi yapamıyorum. Sağa sola bir iki tane böyle hella mella sıkıştırasım <laughs> geliyor. Siz bu sefer modifiyeli olsun dediniz. O yüzden onu öyle yaptık. Yapmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Daha tam bitmedi. Ufak ufak çekiciyi de toparlıyoruz. Ne oluyor lan gene? Sülo gel lan, arıza çıkartma. Salça olma millete. Yürü bakayım hadi yürü. Bak uça uça gidiyor. Al işte sabah sabah keydi adamı. Tüh Allah, adam kahvesini almış. Ne güzel sabah keyfi yapacaktı. Coştu gene. Oğlum yavaş yavaş lan, yavaş lan. Gene kapışma moduna girdi. B M W'ye binince gaza geliyor adam. Sen oradan gir, ben şuradan çıkayım. Ben de özlemişim ya, makinenin sesini duymuyoruz ne zamandır. Oo, geçti lan beni. Yürü dayı, yürü yürü yürü. Ne oldu? Bir iki gazladı, tamam. Tedavisi ne oldu? Bıraktı. Önüme kırma. Önüme kırma.
Evet, şöyle ufaktan yerleşelim içeriye doğru. Niye gelemedin lan? Geldi, gel gel. Dur Sülo, sen fazla bırkalama. Dur orada, ben alacağım içeriye girerken şimdi dağıtır gene ortalığı. Selamun aleyküm. Hoppa, çekicimiz dizilmiş. Ne yapalım biz, şunu şöyle bırakalım şu tarafa doğru. Tamam. Biz tutalım şuna da ya. Kendine gelsin araba. Evet, çekicimiz ufaktan toplanmaya başladı. Yan tarafa demirlikleri filan ekledik. Öne bir ek ekledik. Şuraya rüzgarlık tarzı koyduk. Daha tepe lambası filan gelecek. Evet. Yazılarınızı yazmaya <laughs> başladık. Biliyorsunuz çekici videosunda bahsetmiştim. Yorumlara çekici arkası söz yazın diye. En çok beğeni alanlara arabaya yazacağım demiştim. Bu birazcık küçük kaldı. Buna bir ayar daha çekerim. Supre doksan bir otuz altı. Gel seni de çekip kurtarayım bu hayattan demiş arkadaş. Kullanıcı adını da yazdım. Onu da oyunda bir parçası olsun diye. Arka tarafta da şöyle söylenecek söz bittiyse bize çekip gitmek düşer demiş. Yiğit Turan altmış yedi yetmiş altı. Eyvallah kardeş. Onu da yazdık <laughs> buraya. Alo, nerede bu millet ya? Oo, adamlar yüzümüze bile bakmıyor. Bunlar daha ayılamamış. Dayı arabaları getirdik. S B iki bin iç dış detaylı temizlik. Çekiciyi alacağız zaten. Bir kargoya gidip geleceğiz. Silo'nun egzozunu alalım. Onun da montajı yapılacak. Tamam, bu burada dursun ya. Bir Silo'nun arabayla gidip gelelim hemen iki dakika kargoya. İn lan. Tırnaksız, ben varken sana ne oluyor? Geç. Gel bakalım. Evet. Egzozu da attık mı bu da keyifli olacak. Dur şöyle hava güneşliyken bir piyasa yapalım değil mi ya? Vallahi ne güzel açılıyor ya. Bu hayatta bir kabriyon olacak aga. Hop aman, kabriyoyu götürmeyelim şimdi. Hemen bir kargo atıp gelelim. Geç abi, geç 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 geç. Bu araba çok güzel oturuyor ya. Vallahi benim araba da böyle yanlasa. Güzel oturaklı araba. Yapıştır yapıştır yapıştır, çek. Çek otomata çek, şanzımanı indirdik aşağı. <laughs> Yağmur da yağacak mı? Aman abi bak. Frenler tutuyor ama. Bak şu yanlama mevzusu yok işte bizde. Neyse dükkana uğramayayım şimdi. Amca iş kitler, gidin alın şu suyu götürün derler. Kabloyu da bir de tüp dağıtırız. Evet. Sülo. Zıpla oğlum, iki dakika kargoyu al gel. Zıpla kargoyu al gel. Arabayı döndüreyim ben de. Vallahi bu da plakasız güzel duruyor ya.
Hop, telefon çalıyor. Efendim komiserim. İyiyim komiserim, çok şükür, siz nasılsınız? Sağ olun sağ olun. Aynen aynen komiserim. Öyle mi? Tamam tamam komiserim. Bizim çekicimiz de çıktı zaten. Olur olur komiserim, çok sağ olun. Gider bakarım ben şimdi. Tamamdır komiserim, iyi günler. Oo tamam, iş de çıktı. Gel lan Sülo, gel gel. Komiser aradı. İyi, arabalarında parayı bulduk bugün. Trafikçiler araba mı bağlamış, motor mu bağlamış, bir şeyler olmuş. Bizim çekici de var diye bizi aradılar. Gideceğiz şimdi onların yanına. Ne oluyor lan? Eyvah. Uh. Abi K D. Abla iyi misin? Trafikçi bile K D o. <laughs> Gidelim şimdi çekiciyle alalım bakalım ne olmuş, kimi bağlamışlar, ne etmişler. Oraya bir bakalım. beş yüz beş. Bir binlik kopartırız herhalde ya. Bir binlik kopartırız. İyi. Arabanın yıkama parası çıkar. Bugün de bulduk gene yolumuzu. Sülo biraz fazla sallıyor yalnız, yüksek hızla biraz korkutuyor bu araba beni. <laughs> Evet. Böyle. Sülo senin. Göç şöyle kenara. Şunu da bırakalım içeri, çekiciyi alalım gidelim bakalım şimdi ne varmış ne yokmuş. Kapı abi. Allah ro Robocop gibi ya. Tamam ben şöyle çekeyim şunu da elemanlar ayarlar. Oğlum saat kaç oldu lan? Kalkın lan, hala oturuyorsunuz buna. İş, iş dış yap dedim arabaya. Kalk al şu anahtarları. Allah tepene çıkarım ha. iki bine yapın iş dışı. Şu egzozunu da halledin. Biz de masrafları çıkartalım, dur bakalım çekicimizi alalım. Hadi bakalım. Evet. Şöyle gel bakalım. Ne oldu lan, taşam dok. Çek ulan çek haydi. Gidelim halledelim şu. Ne çekilecekmiş bakayım. Dur abi be. Ben bir geçeyim ya. Bir tren çıkıyor, bir şey oluyor. Ne oldu bak, sövdü bir daha ayaküstü. Sülo şu arabayı bir inceden bir Tesco'da kuralım ya. Şöyle yukarıya falan hoparlörleri mi doldursak? Yürü yürü. Yürü. Ne yapıyorsun kardeşim? Buraya veriyorsun, buradan dönüyorsun. Allah Allah. Vallahi salacağım bak Sülo'yu üstünüze ha. Tamam, kırmızı yanıyor bana. Geç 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 hemen uzayalım. Bakalım komiserim kimleri ayıklamış. Sene sonu geliyor bu ara, cezalar sıkı. Neyse bizim plakaları verelim şimdi de bak. Dörde de şey takacağız. Hiç trafiğe takılmayayım ben şuradan atlayayım ama. Tam Türk işi. <laughs> Ara sokaktan uza hemen. Dörde de egzoz geliyor şimdi. Bağlattırmadan hemen verelim plakaları. Komiserim. Uh. Uçak iniyor lan. Geç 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 geç, devam et devam et, yürü yürü yürü.
Bakalım kim kimin kopartmış gene. Selamünaleyküm. Oo. Vay komiserim benim. Bir motor almış, bir araba almış. Acımıyor komiser. Alır mıyız buradan? Alırız herhalde. Şuraya gel bakalım böyle. Vay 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 komiserim. Güzel arabaymış ama be. De abim egzozu egzozu buradan vermiş. Eee. Sıkıntı çıkarttıysa bunun da zaten plakası yok. Gençler geçmiş olsun. Oh yak çek çekele çekele afiyet olsun. İki kere git gel yapmayalım. Bu motoru yan sıkıştırır mıyız? Alırız ikisini birden ya. Vay komiserim benim. Tamam binlik yazarız ya. İndir abi indir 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 indir. Şu motoru bir deneyelim. Şöyle vincin oraya doğru çeksek. Arabayı da oraya arkasına. Tamam mı? Geç abi. Komiserim ben bunu alıyorum. Bakayım. Çıkart. Anam. Düşmeyelim de şimdi adamın malı elimizde kalmasın. Sığacak mı lan? Birazcık küçük kaldı galiba. Iveco'yla gelseydik keşke. <laughs> Dur bir ayar çekeceğiz.
Al kırdım kırdım.
Ananı satayım. Abi bir şey yok, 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 bir şey yok.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey yok.
Tamam bunu buraya attık. Baştan söyleyeyim. Ananın gözü ne yapıyorsun? Sakat. Neyse. <laughs> Baştan söyleyeyim. Araçların, motorun başına gelecek şeylerden şirketimiz mesuliyet kabul etmiyordur. Bilginize. Ufak bir çizdik zaten daha. Dayı sen de kaç beygir koydun? Bir gaza dokunuyorsun baksana araba uçuyor ya. Neyse dur kafamıza geçmeden bir carlayalım şöyle atalım şunu. Hadi selametle. Hadi hadi. <laughs> Tamam sığdırdık, iyi sıkıntı yok. Bir motor daha koyarım. Varsa bekleyeyim mi komiserim, bağlar mısın bir tane daha? Durmadan arama ondan sonra beni. Geç lan Sülo. Hadi biz kaçtık gençler. yedi eminden alırsınız, bilginiz olsun. Sülo'ya lan boş verseydik bari, yüklü arabayı Sülo'ya verdik. Dur bakayım. Sülo ben binemiyorum lan. İn lan. Niye binemedim lan? Sülo'ya birazcık iş öğretecektik de. Onu da beceremedi. Gel bakayım, gel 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 gel. Gel bakayım gel. Bir mi daha? Yok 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 yok. Bin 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 bin. Binemedik. Niye öyle oldu bilmiyorum. <laughs> Neyse o zaman biz şöyle ince ince çıkalım. Yol verin gençler. Şunu da alayım mı? Komiserim. Gördüğümü toplayayım. <laughs> Bir motorluk daha yer var. Sıkıştırırım. Vay Sultan Aras abim. Bağlandı. Gitme gitme sola gitme gitme. Bağlıyorlar. Atalım hemen bunu merkez otoparka. Öyle bir alıştım ki. Polis, ambulans, itfaiye kullanmaktan artık gelene geçene yol ver yol ver diyorum. Niye yol versin adam sana? Çekeceğiz lan biz. <laughs> Bak kaptırdık gene bir tarafları. Yapacak bir şey yok. Aa, şanzıman da bozuldu. Oğlum ikiye geçmiyor araba. İkinci vitesim bozuk ya.
Yürü yürü. Yol ver demiyorum, yürü diyorum bak. Yürü. Makas yedik lan. Yatırayım arabayı üstüne de görsün. Dolmuş dolmuş dolmuşu özledim. Bir dolmuşumuz var ya. Gelecek yakında dolmuş da. Yürü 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 yürü. Biraz şöyle alttan görmek lazım. Böyle araba dolu dolu gözüküyor da önümü göremiyorum bu sefer. Fark etme oğlum, buraya bak. Alırım valla. Geleni geçeni ayıklıyorlar zaten. Abi şöyle geçelim mi? Devam et. Kapıyı açsana. Tersoyu açamıyor mu? Bu kim lan? Bu güvenlik değilmiş ki. Güvenlik yok mu ya? Ha açtı tamam. Eyvallah eyvallah eyvallah. Ay senin şanzımanına. Tüküreyim şuraya. Arar. İndir abi, indir indir indir. Ama araba güzelmiş ya. Jantlar mantlar. Efso. İçeride turbo murbo. Cigerli arabaymış. Tamam mı? Şimdi. Mevzu burada kopacak. Ananı satayım. Sülo in lan in. Ne oldu lan? Tamam gel gel. Korkudan kaçtı. E abi ama dedim mevzu burada kopacak dedim. Bu ne oğlum? Arabaya bak. Şarteller marteller. Polis telsizi bile varmış lan. Scanner. Adamlar dinliyor lan. Abi kapı burada. <laughs> Tamam bunu. Ama ben uyarımı yaptım. Aracın motorun başına gelecek herhangi bir olaydan mesuliyet kabul etmiyorum dedim de motor nerede lan? Oğlum bir taklaya getirdi bizi. Motor filan da kayboldu he. Abi burada bir yerdedir. Yukarıya fırlamış olabilir. E bakarsınız artık, o kadarına karışmıyor. Buraya parçacıya döndü ortalık ya. Var mı lan yukarıda motor? Yok. Kardeşim motor yok. Yapacak bir şey yok. Seviliyorsun. Devam ki. Hadi hadi çekiciyle yanlayacağız. Hadi gidelim bakalım şimdi. Ne oldu? Egzoz işlemleri ne alemde? Bunlar salak ya. Sola veriyor, sağa dönüyor. Var mı abi çekecek? İtinayla çekeriz. Kolsuzlar yakında nam yapacak. Kimse iş vermeyecek bize, hoppa. <laughs> Geç hadi geç. Geç dayı geç. Al işte. İleri geri dene, deli dana gibi dolanıp duruyor. Şöyle çekicimizi atalım biz buraya böyle. Haydi bakayım.
Dur dur dur. Heyecan yapma, heyecan yapma. Sakin. Evet çocuklar, ne yaptınız? Oo. Sülo gel la. Oğlum gelsene la. Gelmese gel. Ne yaptınız iç dış? Ha şöyle ya. Gıcır makine ya. Bal dök yalı olmuş. Güzel güzel. Her niye yapmış şöyle tertemiz ya. Tamam, motoru da temizlemişler. Parlatıcımız var. Neyse, egzozumuz nasıl oldu? Bakalım şuna ya. Doğru bakalım, şöyle bir marşı basalım. Oo. Ses güzel. Kafalıkları değiştirmedik bir tek. Susturucu susturucuya işlem yaptık. Güzel bir büyük kafada koyduk mu buna? Dur lan, şundan bir tura çıkalım ya. Aç baba aç. Ha şöyle ya. Evet, Sülo'ya sürpriz. Sülo gel lan gel. Tam kararında oldu Sülo. Ne fazla bağırıyor, ne az bağırıyor, orta çıtır. Geç geç geç. Grov'da bak. Üf, çok güzel yan çıkıyor ya. Dururken iyi kalkıyor. Bak usul usul. Yalnız düşük devir sesi de güzel olmuş ha. Bak şöyle fazla bağırtmadan şöyle. İnce ince. Neyse, buralarda fazla dolaşmayalım şimdi. Taramasınlar bizi. Devam et abi, devam et, devam et, yürü. Yürü. Lan yürüsene. Allah Allah. Güzel. Tadında bir egzoz oldu. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu yani. O zaman bir tur Sülom'un lastikleri keyelim. Bak ikide de dönüyor. Tamam, fazla ezmeyelim makineyi. <laughs> Geç bin bakayım, geliyorum hadi. Evet hadi bakalım, şöyle temiz temiz bir piyasa bir tura çıkalım ya. Çocuklar elinize sağlık. Hadi Allah'a emanet. Sülocum gel bakalım.
Bizim de alev var, ne yapalım? <laughs> Bak biz bir koyuyoruz, oba çıldırıyor. Sülo çok komiserlerin oraya doğru gitmeyelim şimdi. Bizi daha almasınlar şöyle E beşten. Yürü dayı. Hadi dayı. Dayı otobana çıkıyorsun, birle gidiyorsun. Ne yapıyorsun anlamadım ki. Aferin lan Sülo, arkamdasın ha. Gel bakayım gel. Nereye gittin gene? Aferin demeye gelmiyor. Hiç laf etmeyeceksin. Ne hali varsa görsün. Gel soldan gideceğiz. Geç atla sola. Güzel geliyor lan ola. Gevur. Şöyle sahilde bir akşam yemeği atalım, bir kafa dağıtalım. Saldım lan Sülo seni. Hadi git lan. Neredesin? Rahata taktı herhalde. Dur arkasına geçiyor. Yaza. Benim frenleri iyi tutuyor ha ama. Lan çöpçünün arkasından çık. Bütün çöp geliyor üstümüze. Yürü yürü soldan ak sen ak. Ulan başka zaman sıkar durmadan şimdi yavaş gideceği tuttu. Gazlıyorum da gazlanmıyor lan. Şaşırttın lan beni Sülo. Ya adam keyif yapmak istiyor herhalde. Ufak ufak böyle süzüle süzüle gidiyor. Süzülelim o zaman. <laughs> Tankerci ayarlarını bozdu Sülo'nun ya. Önü açık normalde gazlar. Başladı bir aksiyonlara bak, stop çakmaya başladı bana. Yürü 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 yar. Almayalım eki elimize. Aa uzadı. Ulan pusu kurdu bak bana. Nereye uzuyorsun lan? Vay, <laughs> önüme de kırıyor. <laughs> Yürü yürü hadi. Bu kamyoncu dayılar yüzünden galiba. Yürü. Dayı yürü lan yürü lan. Uza uza, kapat kapat. Aa, boşuna ayarsız demiyorum ben buna. Gazlaması ayarsız. Davranışı ayarsız. Ne yapacağını şaşırıyor manyak. Ne yapıyorsun oğlum, milleti mi keviyorsun yine? Dur abi dur.
Bak. Aynen bir başladı gene bir coşmaya. Doğru oğlum, gün batımını kaçırıyor. Uf, tam vakti. Ulusoy tam vaktinde. Barakuda'ya geldik gene. Seviyorum bu mekanı. Lan millet manitasıyla gelir akşam yemeğine. Ha biz de bununla geliyoruz ya. Tamam. Tenteyi de kapattık. Gel bakayım dön.
So I'm glad to finally have a day off.
Whatever. Oh, wow.
Heh. İnin.
No.
Gene çıtırdatmışım bir yerlerine. <laughs> Kelleyi kapatalım. Abla şuraya bırakıyoruz da ayıp olmaz inşallah. Gel Sülo gel. Ha.
Bye.
Makine fena. Gene tansiyonumu düşürdün benim. Gel buraya. İyi, çok soğuk değil şu an ama biraz kırık kış geliyor artık. Son son şöyle takılalım. Yaz havasında. Neredesin lan? Arkadan geliyor koş. Evet, şimdi burada bir şeyler bir atıştırırız. Oradan da eve. Bugün de böyle sonlandırdık. Umarım beğenmişsinizdir. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.